ELAZIĞ'DA sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil elektrik direğine çarparak durabildi. Kazada ölen ya da yaralanan olmazken araçta maddi hasar oluştu. Kaza Çaydaçıra Mahallesi Teknokent yolunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil orta refüjde bulunan elektrik direğine çarptı. Kazada ölen ya da yaralanan olmazken araçta maddi hasar meydana geldi. Haber verilmesi üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri kazayla ilgili olay yerinde inceleme yaptı. Öte yandan Vali Fahri Bey Caddesi'nde trafik akışını sağlayan trafik polisi seyir halindeki bir aracın arıza yaptığını görünce duruma müdahale etti. Polis vatandaşlarla beraber aracı iterek çalıştırılmasına yardımcı oldu. Polisin sürücüye destek olduğu anlar kameraya yansıdı.